Bitcoin düştü, altcoin'lerin birçoğu tarihi kayıplar yaşadı. Bu hafta kripto para piyasası için olumsuz haberlerin ve düşüşlerin haftası oldu. Uzun süredir 29 bin barajına sıkışan Bitcoin geçtiğimiz hafta büyük bir gerileme gösterdi. Bu durumun ardından altcoin'ler de Bitcoin'i takip etti ve yatırımcılara büyük kayıplar yaşattı. Fakat tabii ki istisna gösterip düşüş trendinden etkilenmeyen kripto paralar da mevcut. İşte bu haftanın en çok kazandıran 5 kripto parası. 5 numara Gate Token, 4 numara Huobi Token, 3 numara Gemini Dollar, 2 numara Akash Network ve 1 numara Thorchain.